Öne doğru yapardım. Bari oraya... Ya bu orospunun videosunu izlemek istiyorum gerçekten.
Değerli arkadaşlar.
Bak.
YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeah! Burada şeyler patlat Nuri. Konfeti patlat.
Bu orospunun Valorant oyunlarında gerçekten kopuyorum ya.
Sayfamız spam altında arkadaşlar. Kanalımız spam altında, sayfamız spam altında. Bu gönderinin altına yorumlar atarak, beğeniler atarak lütfen etkileşimde bulunun. En az beş kelime olacak. E, keşfetten gelenler de olsunlar lütfen. E, sayfamızı kurtaralım. Sizler için post paylaşıyoruz. Sizler için post atıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. See you. Bye bye. Olumlama. Her şey pozitif olacak. Her şey daha güzel olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Selamun aleyküm. Gelseniz abi bey. Nerede eksiz?
Bak.
Zıplayalım. Yem çık.
Oğlum sakin ol lan.
Ya olmazsa ne olur lan, sana mı soracağım, sakin ol.
Gece gece yine toksik çıktı, toksik
Ha, yüz dört vurdum.
<laughs> Sana mı soracağım, sakin ol.
Oğlum bak konuşturuyorsun beni, canım sıkma ha. Seni
ya, ya sese bak oğlum, niye Z ona benziyor sesi ya?
Ben öldüm.
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Tamam A gidelim o zaman, sen yönet.
Yönet diye bir şey yok oğlum. Bu oyun oynayan adam zaten ne yapacağını biliyordur. Kes sesini, oyununu oyna. Nerede öldüğünü söyle.
Oğlum.
Adam nerede onu söyle, yeter zaten.
Sen hayırdır ya, bana iş mi koyuyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Yok yok, sen burada bir cesaretleniyorsun bu oyunlarda. Dışarıda amına koyayım önüne bakamazsın ha.
Tamam kardeş.
Karşılaşsak var ya abi dersin ha bana.
Tamam kardeş.
Kardeş değil abi diyeceksin. Tamam abi diyeceksin. Ya bakayım.
Anam.
He. Sınır bu diyorsun yani. Bunun üstüne gidersen anan küfürleri gelir diyorsun. Yani sınırımı bileyim, o yüzden sordum.
Şimdi kapatıyorum ya.
Kapatma lan, Allah aşkına kapatma. Vallahi canım çok sıkkın ya. Kapatma ya. Kanka kapattın mı? Kapatma lan, vallahi kapatma.
Dolduruyorum.
Amına koyayım, daha üçüncü turda adama mute attırdı ya.
İyi uykular.
Oy!
Aa ne güzel skillmiş lan bu. Demek ki böyle işler içinmiş ha bu skill. Hocam benim mute'ümü kaldırır mısın ya? Takımız yani biz. Abi işini yap, kaldıralım gevşek mi? Tamam abi kusura bakma, özür dilerim. Tamam özür dilerim, sen sesini aç benim. Duyamıyorum seni, aç bir sesimi. Özür dilerim abi. Ben şimdi önden gidiyorum. İşim buysa önden gidiyorum ben. Hocam bu takımda ruh yok, ruh. Ruhunu kaybetmiş bu takım.
Aynen kral ya.
Baba yanlış mıyım ya?
Aynen kral ya.
kimse, Kimseyle iletişim bile kurmuyor.
Oğlum bir de nasıl yapıyor bilmiyorum. En katmanına denk geliyor ya adamın yani.
Hayırdır küs müyüz? Kanlı bıçaklıyız gibi oynuyoruz. Yanlış mıyım abi?
Haklısın kanka.
Kank mı? Senin isim neydi kanka? Sen nasıl hitap edeceğim?
Yoru, yoru da yeter kanka.
Fazla samimiyet kurmayalım mı yani diyorsun?
Ha, aynen aynen aynen.
Ben A W P'de iyiyim bu arada. A W P aldım.
Seni alan karının, seni alan karının Allah yardımcısı olsun.
Yapıştır geç kanka.
Neden kanka?
Motorun soğusun amına koyayım.
<clears throat> Beni alan da motorumu soğutmaz diye düşünüyorum yani hazır çalışan bir motor varken. <laughs> Yanıcım yoru.
Vay be. Genç, gençler hızlı.
<laughs> Aynen abi işte. İzindeyim.
Yanlış mıyım yoru ne amına koyayım?
Yoru.
Efendim?
Sen ne işle meşguldün kanki? Kank, kank.
Ha, işsizim.
Yaş kaç?
yirmi üç.
yirmi üç yaşında işsiz misin yani?
Aynen.
Bu Allah seni kahretmesin. Ben de işsizim. Baba parası, ben de yirmi iki yaşındayım.
Ay, ay, afiyet olsun.
Baba parası yiyorum. Günlük elli lira masrafım var kanka benim.
<laughs> Adamlar oynuyor ya.
Babam bırakıyor.
Adamlar ses kasmaya çalışıyor.
otuz saniye.
elli liraya nasıl?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gönlünce harcayabilirsin diyor. elli lira bırakıyor. Gönlünce harcayabilirsin diyor. Tavuk döner yiyorum genellikle. Tavuk döner ayran yapıyorum. İki tane attırıyorum.
Bay bay.
Yani bir tanesi on T L'ye geliyor tam ekmek. Bazen iki tam yiyorum bazen. O kadar lezzetli yapıyorum. Ekmeğin içini aldırıyorum ama. Mesela tavuk dönerde ekmeğin içi alınır.
Aynen.
Tur ne alaka amınım ya? Daha oyunun başı lan.
Baba bu kadar hızlı pes edecekseniz o zaman oynamayalım yani. Mesela tavuk dönerde ekmeğin içini aldırıp mesela atıyorum bizde sekiz T L tam ekmek tavuk döner. Adama ne diyorum biliyor musun? Ekmeğin için...
Nerede yaşıyorsun?
Efendim abi?
Benden iyi olamazlar.
Nerede yaşıyorsun?
Güngören.
Güngören'de.
Evet sen?
Boş ver de. Güngören'de sekiz liraya nerede tavuk döner yiyorsun amına?
Var abi Muratpaşa Caddesi. Var, bayağı da lezzetli.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben ne yapıyorum ama abi biliyor musun? sekiz liralık yaptırıyorum ya dönere. iki lira fazla attırsana diyorum yani. Onluk yap diyorum benim dönere. Mesela
Ya bir siktir git, neyi anlatıyor adamlara, ne anlatıyor ya?
tavuk döner tam ekmek normalde sekizlik koyuyor ya. Ben diyorum ki onluk olsun, benimkisi on T L'lik olsun
Adamlar da dinliyor ya amına koyayım.
diyorum.
En mantıklısı kanka.
<laughs>
<laughs> Mantıklısı ne amına koyayım. B, B'ye gelsenize, kuruyorum bu arada. Destek desteğe gelsenize hocam.
Spike yerinde.
En mantıklısı kanka.
Kanka bir sen de ben varız.
Ha ikimiz mi kaldık? O zaman sen çatıya bak, kapıya bak.
He.
Ben o yerde geçsene buraya sen.
Oyunla aramdaki ilişki.
Geç orada bekle. Ölmeden. Kapıdan geldi. E, patlıyorum, kaçsana.
Ah! Bir düşman kaldı.
Patlar patlar gel. Burada bekleyeceksin. O patlıyor zaten. Buraya çarı aldığım yere bırakıyorum bu tarz durumlarda. Ultini mi kullanayım?
Ah, yanımda canlarım varken.
Ceren sana mı soracağım ne zaman ulti atacağımı?
Yere gelmez.
Etkilendi.
Hayır sana soracak mı yani?
<laughs> Siktir git deli amına koyayım.
İstediğim zaman atarım ultimi.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Buyur, buyur hocam.
Ne oldu lan?
Ben kimim biliyor musun?
Ses değişti.
Kim başkan?
Ben Vine fenomeniyim. Eski Vine fenomeniyim. Kanka bir saniye direksiyonu bırak.
Kanıtlıyorum hemen mi?
Lan önüne bak. TikTok'a geçtim. Tutmadı TikTok.
Aga be.
Alış artık, öyle birisi yok.
Bile bile yandı yüreğim.
Aga be.
Ya baba şimdi bunun adamı anlayıp anlamadığını da anlamıyorum ki ben ya. Sesi de değişti.
Sen eski Vine fenomeni misin?
Evet.
Adın ne?
Hayırdır? Özel bilgi olduğu için paylaşamıyorum da niye sordun?
Lan İbne, eski Vine fenomeniysen söyle biz de bilelim madem fenomensin.
İbne olduğumu nereden biliyorsun bu özel bilgi?
Gece gece tövbe estağfurullah.
Yok yok, bu bilgiyi nereden öğrendin yani onu anlayamadım. Bu kadar bu kadar hızlı yayılmasını da anlam veremedim ben. Kanka işin şakası bir tarafa, hakikaten bu lobideki ölü ruhu nereden geliyor yani?
Son otuz saniye.
Niye herkes hayatının son günüymüş de son bir arkada böyle bir Beethoven açmış da bu oyuna girmiş gibi oynuyor yani
Ayakta kalan son oyuncu.
Harbiden Valorant'ta neden öyle bir ruh var ya?
şu an.
Yani böyle adam gerçekten hayatının son günündeymiş gibi oynuyor. Çağrı gerçekten çözmüş olayı ya. Hani her ranked maçında bak yayın dışı rank maçına giriyorum. Hayattan böyle bir soğukluk. Hani neden girdik ki? Yine mi geldik amına koyayım? Neden ya? Neden eğlenemiyoruz ya bu oyunlarda?
Kimse de can yok.
Sabahın beşi amına koyayım ya.
Sabah sabahın beşi de amına koyayım. Sabahın beşini o zaman oynama, git yat amına koyayım sabahın beşi. Bana mı sabahın beşi sadece?
Son on saniye.
Eğlencesine giriyoruz kardeşim, ne var bunda?
Baba hiç eğlenmiyorsunuz ama ben onu gördüm yani. Kimsenin eğlendiği yok abi.
Niye biz sabahtan biz yo yoruyla sabahtan beri kahkaha atıyoruz amına koyayım.
Nerede? Ha, bak eğleniyormuş adam. Hayır gelmiş sabahın beşinde ne yapayım diyor. Ne, ne yapayım oğlum, o zaman git yat bir şey yapmıyorsan yani. Benim lobimin enerjisini düşürmesen hakkın var mı ya? Her şeyden ziyade
Helal olsun.
Kanka oradan, oradan
önce.
Helal olsun.
bak jet bakacak şimdi ya da o mu?
Onun amına koyacağım ki şimdi. Sen ne jet baksana olurum. Ben de jetim. Bak beni kurult bak beni kurulttun ya şimdi bak.
Yapıştır.
O jete kurulttun beni.
Bak duvarın üstüne çıktı bak.
Evet, nasıl götüne koydular ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Babam geldi, ben kapatıyorum, iyi akşamlar.
Selamun aleyküm.
Aleyküm.
Beyler gruba davet ettim sizi. Kabul etsenize.
Ya bir siktir git ya.
Konuşamıyorsunuz ya.
Yok konuşabiliyoruz, biz konuşmuyoruz.
Niye konuşmuyorsun o zaman?
Kanka ee,
Çıktı ya bir de amına koyayım.
Ne konuşmamı istiyorsun?
Biraz taktik versene yarram. Ne konuşacaksın amına koyayım? Ne- Yemekten bahset o zaman.
Ananı nasıl siktiğimi anlatayım mı sana?
He ne zaman?
Baban evde yokken çok uğradım sizin eve.
Ben de sana anlatmayacağım. Ben sana direkt link atıyorum. Annen nasıl siktiğimi izle o zaman, tamam? Sert mi oldu?
Ayakta
Ya birinci round amına koydum. Birinci roundda niye ortalığı karıştırdın
Şu,
kalan son oyuncu.
ya?
şu anasını siktiğimi gruptan at ata. Ben bunun anasını çok siktim o evde yokken.
Kanka tamam küfür etme de artık bir oyunumuzu oynayalım. Şaka şaka yapmaya da gelmiyor sana.
Senin bak o çatal sesini çıkaran ananı var ya, sikerim o ses tellerini sana sikerim ben.
Ee, bir şey mi dedin?
Amına kodumu çıkardı.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Grupta yok ki şu an.
Of.
Yok yok bu küfür niye ya bu kadar küfür?
Of çıldırdım amına koyayım.
Oyun oynamaya geldik.
Çünkü annem beni babamla öğretti.
Beyler birazcık infolu oynayalım arkadaşlar. Rica edeceğim ya. Benim sesim geliyor mu?
geliyor.
Ha, diyorum ya hani biraz infolu oynayalım diyorum. Hani maçı kaybetmeyelim diyorum. Hiç cevap vermiyorsun. Cevap versene oğlum. Hocam şunlara söyler misin? Beni gruba alsınlar. O orospu.
Kime söyleyeyim?
Bir tane orospucu var ya.
Kim?
Bana az önce kim sövdü?
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da
Sova.
Ha, Sova'yı söylesene beni gruba alsın.
değil. Alıp eve dönelim.
Sova kanka duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Jet diyor ki beni gruba alsın.
Ona de onun o anasını gelirim evinde sikerim, babasının önüne var ya, anasını sike sike öldürürüm onu.
Ona de ki onun annesi beni zamanında gruba almıştı, bu niye almıyor?
Ne söyledim siktirsin gitsin önüne baksın.
Bu orospucu niye almıyor?
Amına kodumun çapaz şeyleri de.
Anne, anası gruba almıştı beni zamanında.
Ya aga
Ona aynen öyle söylesene beni. Söyle, Allah'ın varsa söylersin bak, delikanlıysan birazcık.
haberci baykuşu muyum ben? Hadi kanka ya.
Ya Allah'ın varsa söylersin artık, bunu artık söylersin.
Evet tamam almıyor ben.
Çekilin yolumdan.
De aynen dediğimi söyle. Annesi zamanında beni gruba almıştı, bu niye almıyor?
Dolduruyorum.
Söylesene. Ya söylesene amına koydum çocuğu, söylesene. Aynen şunu söylüyorsun. Annesi ve yakın arkadaşı beni bu gruba aldılar daha önce.
<laughs> Adama da sövüyor amına koyayım.
Yani o gün yapılmış bir hata var bugün karşımda. O neden almıyor grubu, onu sor.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Söyle.
Kanka Allah için sus bak.
Söyle dedim sana.
Ya, siktir git.
Söyle lan.
<laughs> Seni yankı yapıyorum.
Oğlum söylesene şu dediğimi bak, laf sokamadım ya.
Deli amına koyayım.
İçimde kaldı orospu çocuğu, söylesene, ben patladım burada ya. Söyle aynen laf bak, efektif şey yaptırtma bana ya. Adam laf soktuyla kaldı.
Bu ne bu benim boğazımda yarrak mı var bu kadar şey, şey yapıyorum ya.
Yani şimdi ben canım ya senin ben belanı sikeyim, neye gülüyorsun ya? Hakikaten söyle bak, uyuyamam ha.
<laughs> Evet.
Arkanızdan gel.
O neymiş öyle? Oğlum söylesene şu piçe, bir küfür etsene benim adıma.
Oha oha oha! Terbiyesizlik yapmayın lan.
Senin ben gülüşünü sikeyim ya. Söylesene hocam ya. Oğlum söylesene şu çocuğa.
Bekle. Sova kanka.
An
İki dakika şu Jet'in şeyini açsana, sana laf sokmak istiyor da.
Terbiyesizlik yapmayın, sikmeyeyim ha.
Mutesini aç, laf soksun <laughs> sonra kapatırsın. Sen söyle bak. Jet söyle, laf sok şimdi.
Sova selamünaleyküm abi.
Adam aç mute.
Duyuyor musun beni Sova?
Sova açtı mı muteyi?
Sova.
Kanka açmayacağım.
Kıyameti koparacağız.
Allah için sen de şey yapma. Muhatap olma. Oyununa bak sen de.
Yok yok, beni duyuyor mu duymuyor mu? Son bir ya, son.
Duymuyor duymuyor seni.
O zaman dediğimi de o zaman hak etti çünkü. De yıllar önce de annesi grubu almış beni. Şimdi kendi oğlu niye almıyor de. Aynen bunu sorduğumu sorsana bir. Sor ya, Allah Allah, sen de ne kadar ağlak bir çocukmuşsun.
Bek.
Sor. Bir şey yaparsa buradayım abim burada ya. Ya sorsana amına koydum, sorsana. Belalı civciv sorsana oğlum. Bunu ben bunu sordurtacağım ya. Bugünkü challenge'ım bu yani. Kendime verdiğim bir challenge yani bu şu an. Sorsana belalı civciv.
Kanka Allah aşkına sus bir tık bekle de.
Ya lütfen ya, lütfen lan. Vallahi uyuyamayacağım. Bir sor ya.
Ya sal çocuğu artık, sal.
Sova kanka bu çocuk diyor ki şimdi sana.
Söyleyeyim yoksa kurtulamayacağım bunu. Söyle bir de bana bir söyle bir.
Annesi yıllar önce yakın bir arkadaşıyla beni gruba almıştı.
Mesele birader sen de.
Bugün bu oğlu ne?
Kanka şey diyor işte. Şey diyor annesi diyor yakın bir zaman önce e, arkadaşlar beni gruba almıştı şimdi niye oğlu almıyor? Aynen bunu söyledim.
Birader senin de ben o ananın amını bir sikerim bak. Senin de o ananı var ya sike sike öldürürüm. Babanın karşısında orospunun doğurdu. Sus oyuna bak senin de bacını sikeceğim şimdi ha. Amına kodumun çıkardı.
Adama da sövdürdü. <laughs>
Amına koyduğumun evladı. İsmini sikeyim senin zihniyetsiz orospu çocuğu.
Adama da sövdü amına koyayım durduk yere.
Ya bu kadar ya, biz bu makaranın bağımlısıyız yani, anladın mı? Bunu ver bize yani, anladın mı? <laughs> Hocam sen de bir ağır konuştun adama ama hak ettin yani. Koca adama da denir mi lan öyle, annen grubu almıştı falan. Civciv.
Ha.
Sen de adama hak ettin yani bir tık küfür ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Sen de diyorum bir tık hak ettin diyorum küfürü yemeği yani. Adam o kadar.
Bana küfür etmedi ki oğlum.
Diyor sana etti ya, senin sana dedi, senin de ananı sikim dedi ya sana kendi.
Sana söyledim.
Diyor yo, bana demedi oğlum, bana hiçbir giren çıkan yok. Senin anana sövdü sadece. Sana dedi ya senin ananı sikim orospu çocuğu dedi ya sana orada.
Son otuz saniye.
Kanka tamam sus.
Ona de ki son bir lafım var ona. İletebilir misin?
Ananı çek. Video için mi yaptın? Evet dedim. Anana çek videoyu, orospu çocuğu yazdı. Yine küfür mesela bak. Anlık verilen sinirli bir karar yani bu.
Çekilin yolumdan.
Bu kadar hardcore küfüre gerek var mı yani? Sadece sorguluyorum yani şu an. Mesela gerek var mı yani? İki günlük oyun yani. Baktın ya.
Lamba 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 çık.
Lamba neresi? Orospu çocuğu. Lamba nereden anla? Lamba yok ki burada.
Salak.
Lambadan nasıl çıkabilir yani?
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Sizin ben amınızı sikeyim o zaman. Lamba neresi? Orospu çocuğu. Lamba diye bir yer mi var?
Deli amına koyayım.